Beyler madem uzay gemisindeyiz, uzay gemisi anılarınızı anlatın.
Şahsen ben uzaydan gelmiş bir insan olarak Gamorrean gezegeninden geldim.
Bülbül ne yaptın?
Uzaylı
Gördüm.
Haydi. Hangi gezegen? Hangi gezegen? Gezegen söyle.
Uranüs, Uranüs.
Yok.
Uranüs de.
Gezegen söyle.
Oğlum insan yok yok.
Ur Anüs.
Söylemem. Anüs.
Aa! Gireceğim, gireceğim. Hadi.
Lan canım acıyor. Ölüyorum.
Karı mıyım ben?
Gerizekalı.
Aa! Ben
Bakayım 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 nere ora nere?
<laughs> Haberler ya.
Oyunda bazı yerlerde birileri
Ares main silahım olduğu için. Bir de Phantom.
Ares mi?
benim Phantom'da var. Van'da, hani hepsinde var.
Ares mi?
Are, Are, oğlum Are, Ares kötü gün silahı.
Berk'i kickleyebilir miyim?
Odin Odin.
Ya ver A S M R yapma a**ına koyayım ya.
Berk iki saattir yemek yiyor ve bitiremedi. Ben onu diyorum sadece.
Şapur şapur yiyor bir de ya.
Berk'in sesini duymuyorum şu an.
Yok ben Çiğdem götürüyorum.
E yine yemiş oluyor.
Diyorum işte. Abinin ağzını ne?
C S G O'da hile on lira.
Hile ne para veriyor?
C S G O'da hile on lira. Adam ne öğrenmiş?
Ay.
E, girdi.
Yeter artık.
Girdi.
Kime? Sorun sizde değil bizde.
Bu ne lan?
Bu kim oğlum?
Uzun testere oldum lan.
Yürü git lan. Alo. Oha.
Ses ne? O ses ne? Alo. Kapatın onu. Oğlum oyundan hello'da ses geliyor hello diye.
Onu ben de Discord'dan attı lan beni.
Ben atmadım.
I wanna play a game.
Diyoruz.
Gay mi? Bu gay mi?
Ben neden fazla çalıyoruz? Waps bu ne? Waps. Waps yanı.
Vaps.
Sen neredesin lan?
Waps.
Oğlum Vaps şey değil miydi lan çikolata markası?
Neredesin oğlum? Muhammet bir kameraya baksana iki dakika.
Ya neredesin?
Dur bir dakika bakıyorum.
Oha biri piç dedi lan.
Aa gördüm gördüm. Aa siz görünmezsiniz kanka. Siz görünmezsiniz.
Allah'ım çok şükür. Ben nereye geçtim?
Nereden çıkılıyor? Ben çıkamıyorum lan.
Waps duvarın içinde. Lan Waps duvar.
Lan cama.
Testler abim sen bizi öldürme, ben sana tavuk dürüm ısmarlayayım. Nasıl fikir?
Olur.
Waps gel.
Boşver ya. Yani öldürmek nereye kadar?
Gel Waps.
Gel gel buradan
Waps gel
Belli bir şeyden sonra
buradan.
arkaya gel.
yani.
Çek çek yol var.
Buradan gel buradan.
Oğlum biri osurdu. Kim osurdu?
Buradan. Bir anda Gel gel gel.
Oo çok kötü lan.
Gaza geldim.
Çifte gidin oğlum.
Oğlum burası ne?
Lan çıkıyoruz.
Kanka çık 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 çık. Çok korkuyorum. Mert nasıl çıktın?
Çıktım.
Nasıl çıktın? Hah, geldim tamam, çık lan çık lan.
Lan.
Burada bekledim.
Buraya pusun abi, buraya pusun bence.
Pus oraya, pus pus.
Kanka. Bomban varsa atsana şu aşağı.
Ne? Yok.
Pusun oraya pusun.
Geldi. Geldi geldi.
Geldi geldi. Geldi geldi. Kral geldi.
Kanka ilk seni öldüreceğim bu arada. Ben seni bloklayacağım.
Dedi ki gerizekalı bıçak at.
Oğlum ben aynı yere yine geldim. Allah.
Gerizekalı. Duyuyor gerizekalı.
Paşa paşa.
Ben
Ha orada.
Ha!
Ali orada. <laughs>
geldi.
Gel.
Geldi geldi. Kral geldi.
Oha.
Paşa.
Boyu küçük ama işlevi büyük kardeşim.
Aa vurdum.
Aa, bir can, bir can, bir can, bir can.
<laughs>
Gerizekalı gel ortada kal. Mal buraya gel diyen kimdi?
Kaç, kaç, kaç.
Bob Spike kaç.
Ali gitti Ali. Ali gitti ama.
Lan nereye gittiler?
<laughs> Tiplere bak.
Korkuyorum ben.
Ay, küçücük
Biri ağlıyor.
Lan burada bir tane karakter var.
Mal ya.
Yanlışlıkla kapıyı kapattım yüzüme. <laughs> Çok iyi lan.
Beyler hazırsanız veriyorum coşkuyu.
Kanka. Bu arada herkes farklı yerde başlıyor.
Ananı s**eyim bu ne?
I want to play a game.
Herkes farklı yerde.
Aa, oha canavar oldum lan.
Gay mi?
Oha canavar oldu.
Gay mi?
Ne?
Oğlum I want to play gay dedi.
Canavar oldu.
Evet.
Oğlum canavar oldu.
Evet, I want to play game kardeşim. Ha gördüm birini, birini gördüm.
Beyler kapılar aç. Birleşsin. Herkes birleşsin yoksa alamayız.
Çok güzel.
Gelin Skobiliyat, gelin.
Aa açılmıyor. Kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor.
Lan kıracağız kıracağız.
Kapıyı aç. Kapı açılmıyor.
Testere abi.
Lan kır.
Testere abi beni beni öldürme lütfen.
Aha.
Vur.
Test.
Oha.
<laughs> Bu gay mi?
<laughs>
Kanka
Bu amına kodum seslerini kapatabiliyor musun?
Ha.
Kardeşim volume sıfır. bir. Ankara.
Testere abi bizi öldürme ya, şey yapak. Yani et kesek.
Muhammed.
Bir dakika. Bir dakika, what?
Bak burada yemek var hadi.
Ali dur WhatsApp'a bakayım ben bir vurma bir.
Where am I?
Lan anahtarı aldım geliyorum sizi kurtarmaya.
Kanka boşuna
Açtım, çabuk çabuk çabuk.
Açılmıyor.
bekleme. Bak, hep beraber beni takip et. Beni takip et. Ben yolları biliyorum. Gel gel gel.
Bence Wasp'ı takip etmeyin abi.
Lan bak bende bir tane anahtar var.
Hadi hep
Lan orada orada orada. Lan nerede?
takılalım gelin.
Buradan. Hayır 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 oraya değil. Ben gel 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 gel. Aa burada bir amca var. Gördün mü amcayı? Bak kaçtı bir anda.
Gel oğlum kaç kaç. Lan burada burada gel.
Dur Ali, Ali dur.
Kaç kaç.
Ali dur.
Lan!
Aa tipi.
Ali yapma ya Ali.
Yürü git.
Berk gel Berk gel.
Gel Allah Allah.
Allah.
Farklı dünyaya boy takıttım geldim.
Wasp nereye gitti?
Oğlum ben kaçtım ben kaçtım.
Va Wasp kıçına motor taktım. <laughs>
Paşa kime be?
Kime be? Ben ebeyim ben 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 istiyorum.
Tamam geç.
Arkadaşlar şimdiden hepinize geçmiş olsun. Artık çıkar mısın?
Gerekiyor bilmiyorum.
Allah vefat edenlere uzun ömürler versin.
Basma oraya basma.
Kız bey. Birbiri sendeyim.
Sağ.
Kapı aç, kapı aç.
Gel gel yukarı gel.
Bura nere oğlum? Ben hiç...
Bizi kameradan görebiliyor bu arada buraları.
Oha! Oha çok güzel lan.
Vay piç.
Oh, what the fuck?
Oha ne yapıyorsunuz lan orada?
Lan, lan, lan.
Bülbül beni bulursan şunun tepesine.
Oha oha.
Gel, gel. Gel, gel çabuk.
Nasıl becerdin?
Dur bakayım, bekle öyle.
Bilmiyorum.
Küvette
<laughs>
Olmadı ya, gel.
ne yapıyorsunuz lan?
Gel çabuk. Geç, geç.
Küvette ne yapıyorsunuz lan?
Ha neredesin?
Küvette ne yapıyorsunuz lan?
Gel gel.
Küvette ne yapıyorsunuz?
Kanka biz efsane yere gidiyoruz.
Aa gel gel Bülbül.
Os.
Bülbül gelirse eğer. Tak.
Lan!
Burada kalırım ben.
Lan! Lan bugda kaldım, bugda kaldım.
Gitmem buradan.
Bugda kaldım helikopterde.
Ben atladım.
Eh Muhammed biz bir yer biliyoruz. Bizi bulun. Gel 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 gel. Gel gel.
Bülbül atla atla, Bülbül atla, Bülbül atla.
Çabuk.
Gel gel.
Bekliyorum seni, bekle.
Muhammed takip et bizi. Bizi sizden bulamaz.
Ya bir şey diyeceğim ya.
Gel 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 gel.
Dur dur.
Piş, onu kim pişledi?
Gel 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 gel.
Bilmiyorum, ödüm bokuma girdi.
Beni takip et, beni takip et, beni takip et.
Aa.
Ya
Ha?
Oğlum dur ya.
paşa.
Şey, şey var ya, şeyin içinde bugda kaldım ben.
Aa canım gidiyor, canım gidiyor.
Ben
Buraya gelmeyin.
neresi? Aa! Ben
Bakayım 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 nere ora nere?
<laughs> Haberler ya.
Yani oyunda bazı yerlerde birileri pişiriyor ha.
Ne? <laughs>
<laughs>
Muhammed restart Muhammed.
Tamam ben artık bugda değilim.
Girelim mi şuraya burada?
O yere girmem, o yere girmem gerekiyor.
Selamun aleyküm lan.
O yere girmem gerekiyor.
I wanna play a game.
Gay mi?
Oraya girersen ne oluyor? Aa biz direkt buradan başladık.
<laughs>
Küvete küvete küvet neredeydi?
Ha, adam yemek yiyor.
Küvet nerede?
Adam ineklere yiyor. İneklere yedi, kovalarım kaçtı.
Lan bu Valiant kim lan? Bu Valiant kim? Ben de bilmiyorum. Oğlum biri pişirdi lan.
Oğlum bak birisi kulağıma pışladı. Kim pışladı? Aha.
Aa gel gel bir yer
Aha
Benim de
buldum.
bas.
Bir yer buldum. Gel gel.
Gel bu kim bu kim bu kim?
Gel gel gel.
Berk Berk geri gel, Berk geri gel.
Gel. Gel gel gel.
Ne kadar üzücü kameradan görebiliyorum.
Bekle seni alacağım, bekle. Gelin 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 beyler, gelin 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 gel.
Gel gel gel. Tamam ben gözcülük yapıyorum. Ben gözcülük yapıyorum.
Ben burada kaldım ha.
İnekleri ye.
Kanka ben burada saklanacağım.
Ne yazık hepinizi kameradan gördüm.
Buradan. Ya bir git oğlum.
Allah belanı beyler.
<laughs> Geçiş yeri yok. Kaç. Anam.
Oyun küçük ama işlevin büyük kardeş.
Ay ay ay. Tester abim götüne kurban.
Oy Muhammed bu işi
Götüne
Oh bu kim oğlum?
biliyor.
kurban.
<laughs>
Orası olmaz, orası olmaz. Gel gel. Aa.
Berk. Berk sessiz git Berk.
Muhammed oradan girmemiz lazım. Oraya girersek bizi alamaz Muhammed.
Aa? Aa!
Lan kap kilitleme beni buraya. Aa, geldi, geldi. Ya Muhammed. Niye böyle bir şey yaptın?
Berk sessiz ol.
Hayır ya.
Tamam dur bekle. <laughs>
Ya of Muhammed ya. Muhammed beni oraya kilitledi.
Oha çok güzel yerler öğrendim lan. Aga ben bir yerlere geldim ha.
Aa, aynı yere gelmiş.
Haydi. Haydi birader neye bak.
Oğlum çok korkunç, ben kalp krizi falan geçiririm.
Bülbül.
Lan!
Bu mu lan? Bu mu korkunç amına?
Berk kim geçiyor? Berk kim geçiyor?
Ya beni nereden biliyor bu?
Kim ister geçmek ona göre.
Ben, ben geçerim.
Kim ister? Tamam geç o zaman.
Nerede lan orası? Gel gel.
Kanka kanalizasyonu ben de gördüm. Burada ama buraya gir bakayım. Gel paşa gel paşa.
Lan burası değil oğlum. Gel gel gel.
Paşa gel gel bura bura.
Gel.
Gel.
Şurası şurası. Gel gel buraya.
Baba bak.
Oha burası canan çıktı. Lan canım acıyor. Ölüyorum. Ben yapma yapma gerizekalı korkuyorum. Bak bu bende değil.
Tamam beyler gördüm. Siz o kanalizasyona giriyorsunuz.
Ananı satayım o ses ne?
Anne!
<laughs>
Oo!
Gelin lan buraya. Neredesiniz lan?
Yapmayın, yapmayın.
Burası nere lan? Tuvalet var. Oha o ne lan?
Ben hızım kardeş. Ben hız ya.
<laughs> Ben beklemem kardeş.
Düştüm mapus damlarına öğüt veren çok o-
Lan Furkan gelmesin burada.
Aa gel buraya.
Allah.
<laughs>
Gel buraya. Gel buraya gel gel gel.
Ananı sat. Ya Aa!
Geç.
Kaç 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 kaç.
Gel lan buraya.
Gö götüme nitro taktım, nitro.
Arkandayım bebeğim.
Gel.
Gel buraya gel gel. Kaçma lan gel lan gel.
Hayır. <laughs> Git korum vallahi kafandan.
<laughs> Bu bir.
Kaza kurşunla gittim.
Aa dur bu kapı açılmış.
Paşa. Merhaba paşa.
Gel gel Doğan Selix gel. <laughs>
Altıma yapacağım ben oğlum ya.
Doğan Selix oyun sonuna kadar buradayız. Vallahi yapma yapma. Mal duyabiliyor.
Paşa.
Efendim.
Bebeğim.
Altı.
Gel gel.
<laughs>
Ölmüş yok değil.
Bak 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 başladığı yere geldik.
Oha.
Berk ölmüş.
Gel gel başladığı yerdeyiz.
Benim içimden geçtiler, içimden.
<laughs> Gel başladığı yerde. Selix Bey sizin.
Gel lan buraya.
Kaç kaç.
Aly kaç, Aly kaç.
Bülbül.
Ben yolu bilmiyorum.
Gel buraya gel gel.
Ben yolu bilmiyorum.
Al beni.
Burası ne?
Gel ya topi top.
Al beni. Lan kim pışladı?
Bak.
Sen, sen neredesin lan Aly?
İstemeyin lan.
Bülbül arkandayım.
Aly zorlama. Aly zorlama.
Oha, va vas, wasp sizden uzak, rahat olun.
Bülbül al beni.
Şuradan gel, şuradan. <laughs> Buradan, buradan.
Geliyor geliyor geliyor. Vaps geliyor.
Bülbül nereye?
Ya Aly sıçtın onun içine ya.
<laughs> Artık full buradayız.
Çok korkunç.
Bülbül benim benim karakterim ne?
Erkek bu kadar. Sesiniz duyuluyor.
Karı mıyım ben?
Gerizekalı Vaps yanlış yere gidiyor.
Lan zıplamasana lan. Zıplama lan bir daha.
Gerizekalı Vaps ses. Ses de duymuyor. Yazık.
Oğlum adamın yirmi liralık kulaklığı var.
Diğer kulaklık çalışmıyor.
Dur şurada biraz inek yiyeyim.
Bas yazık orada ya.
Oğlum bulacağım lan sizi. Bekleyin lan.
Oğlum zaten birini bulunca ikisini de buluyorsun.
Bak Allah'ın belası birisi bana pışlıyor ya.
Bana da
Bu S L X.
Bana da pişti bir.
fışladı daha demin.
S L X evinden ayrılmış. S L X sağa git, sağa git. Bak orada kutunun arkasından geçebiliyorsun. Duvarın arkasından.
Kendi yerimi sandım amına koyayım.
Bura.
Lan arkadaki duvar.
Arkadaki ha bu bu.
Ya.
Aa!
Gördün. <laughs>
Oh!
Lan artık win kardeşim.
Oh!
Kesin win.
Hiç mi?
Oh bitch, get off the way.
Ayıp olur oğlum.
Oğlum bütün kapıları açtım.
Seslere bak ya.
İnek gibi ses çıkıyor. Aa,
Harbi Aly full full
Ne
aa burada.
deli zaten.
ya? Lan kapıyı <laughs> kapıyı aç.
Aa! Geldi. Hayır.
Dur lan!
Muhammet önümdeki şeyi görüyor musun?
Yok. Evet görüyorum. Ha bu sen değilsin bir dakika.
Kanka benim önüm... Bunu nasıl kapatacağım?
O ne oğlum? Bebe şunun kafasına bak bebe.
Ya bir görüyor musun?
Bebe şunun kafasına bak.
Hayır oğlum benim önümdeki şeyi görmüyor musunuz? Alo.
<laughs> Kapandı kanka.
Hayır hayır gözüküyor. <laughs> Kafada kulaklık var. yirmi lira kulaklık var.
Kanka bir kapatıp atsana oğlum.
<laughs> Olamaz, bizi duyamaz.
Boştayım şu an.